Bereketin bol olsun. Pazar gayet uygun. Ee, şu dönemde olması gerektiği gibi.
dokuz olur.
Hayırlı akşamlar, en güzel akşamlar sizinle olsun. Biber beş lira. Bugün öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün pazar gerçekten çok güzeldi. Bugün biberde baş bayi olarak biz geldik. Biberler de kaliteydi. Herkese sağlıklı, huzurlu akşamlar diliyoruz. Yarın yine bekleriz. Postanenin karşısındayız. Hayırlı akşamlar. Akşam çayı içiyoruz. Akşam oldu, yarım saat sonra evimizdeyiz inşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüntü şey değil abi. Neyi, neyi soracak? Fiyatlar Tavşanlı'da her şey çok ucuz.
Karpuz.
Mevsim itibarıyla her şey ucuz. Şeftali on liraydı mesela, beş liraya düştü. Mandalina beş lira. Üzüm yedi lira civarında zaten, e, üzüm bağda beş lira zaten. Buraya gelmesi gitmesi altı buçuk yedi lira. Tavşanlı cennet, her ülkemiz cennet Allah'ın izniyle. Bulunmayan yok, hepsi var abi. İsterseniz böyle e, mevsim dışı ürünler hepsi mevcut bizde. Bize başvurabilir arkadaşlarımız. Yani yeşil eriktir, şudur budur, hani zamansız ihtiyaç duyulan sebze ve meyveler, onları tepsi var.
Hastalıklarda da şifa bizde ya.
Hepsini bulabiliriz Allah'ın izniyle. Buyurun beyefendi. Veya onlar.
Fiyatlar iyi Tuna abi ya. Valla turşuluk yedi liraya düştü. iki numarası var, dört liraya düştü. Limon da var, evet, limon beş lira. Limon geçen hafta on liraydı, bu hafta beş liraya düştü. Artık narenciye ürünleri biraz düşecek fiyatlar. Havuç geldi mesela, havuç çıkmaya başladı artık.
Havuç kaçtı?
Havuç beş lira ama gün geçtikçe daha da düşecek fiyatlar. Bundan sonra domates, salatalık, biber, onlar yükselecek yani. Tüketicimize duyuralım.
Teşekkür ederim.
Domates satıyoruz, biber satıyoruz, e, salatalık satıyoruz. Kendi ürünlerimiz. Pazar güzel, kendi ürünlerimiz olduğu için. Güzel yurt.
Güzel serada.
Seliköy'de, Seralar'da. Domates vardı, bitti.
Ortalama fiyatlar nasıl yani?
Ortalama fiyat beş ile üç arasında değişiyor. Ee, bizim yerli olduğu için biraz daha fiyat yüksek. Salçalık genelde şu anda satılan, bizim domateslerimizin aroması çok iyi olduğu için genelde tercih ediyorlar. Satışlarımız güzel yani. Bir sıkıntımız yok. Cumartesi günü de satıyoruz. Cumartesi günü Çınarlan e, dibindeyiz. O Seliköy pazarında. Yani talebe yetişmeye çalışıyoruz. Şu anda işlerimiz iyi yani. Yoğun. Ay kendi kendine olur bir de.
Özel seç. Ha bir de o, o da mı?
Ha.
Ne? Seçime biz, bizde seçmece diyor.
Bir de e,
Müz garanti diyor yani arkasında. Belli, ha, mesela şöyle aldım, bunu aldım, attım. Hı hı. Seçmece güzel yani. Tamam. Ben her hafta alırım.
ürünlerimiz bir de müşteri kendi seçiyor. Şimdi biz kendimiz poşetle doldurmuyoruz. Herkes kendi dolduruyor. Sıkıntı yok yani, malımıza güvendiğimiz için.
Aynen.
E, mal çok güzel zaten. İstediğini dolduruyor yani müşteri.
Tamam.
Bu da börülcemiz.